Selam, nasılsınız? Bostandan şu anda kaç tane bakayım çıkmış patlıcan? 1, 2, 3, 4, 5 tane patlıcan çıkmış. Ben patlıcanın her yemeğini seviyorum. Onun için bostanda da zaten bir tek patlıcan var sebze. Ha yok, bir de kabak da var. İkisi var yazın. Ve patatesle birlikte bayılırım, tahinle birlikte bayılırım. Börek için de bayılırım, hamurlarla çok severim. Çok severim. Şimdi bir İzmirli şef olarak İzmir işi bir patlıcan yapacağım. Ama İzmir'de böyle bir yemek yok. Aramayın, bulamazsınız. Evlerde de yok, restoranlarda da yok. İzmir işi derken İzmir böyle Ege malzemelerini kullanıp İzmir pişirme tekniklerinden birini kullanacağım, zeytinyağlı. Sonra da afiyetle oturup yiyeceğiz. Siz de deneyeceksiniz. Deneyeceksiniz. <laughs> Siz de deneyip göreceksiniz. Bence güzel olacak. İlk defa yapacağım bu yemeği ama aklımda kurguladığım bu spontane yemek hayata geçince bence yine 10 numara bir şey olacak. Yani alıyorum şu an lezzetini. Ne yapacağım? Bu yemekte soğan kullanmayacağım. Bu yemekte aydan işi sebzeleri sarımsakla birleştirmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Bol taze sarımsak kullanacağım. Domates kullanmayacağım ki domates patlıcana çok yakışır ama domates kullanmayacağım. Beyaz bir yemek yapacağım ve patlıcanı közleyeceğim. Yani zeytinyağlı bir yemek yapıyorum bildiğiniz. Ama patlıcanı közleyeceğim. Yarışmaları özlediniz mi? Yaptığımız yarışmaları. Ben özledim vallahi sizleri. Bu sefer yarışma çok kolay. Bu sefer soru cevap. Bu videonun sonunda bir soru soracağım size. Cevaplarınızı videonun altına rica edeceğim. Orada doğru cevabı verenler arasından bir çekiliş yapacağım ve bir kişiye rondo geliyor. 3 adet tava seti geliyor. 10 adet tattaratam ta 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 Türkiye'nin en güzel yemek kitabı geliyor. Ne pardon? Yap ya paylaş. Ve 5 adet orkide ayçiçek kolyesi geliyor. Yani kaç kişiye bakayım? 4, 14, 19. Yapılacak çekilişten doğru cevap veren 19 kişiye hediye geliyor. Ya hem de ne mutfağa gireceksiniz, ne yemek yapacaksınız ne de fotoğraf çekeceksiniz, prodüksiyonla uğraşacaksınız. Bu seferki yarışma çok lezzetli. Önce ne yapacağım? Patlıcanları közleyeceğim. Sarımsakları hazırlayacağım. Damla sakızını döveceğim. Beyaz bir terbiye hazırlayacağım ve zeytinyağlı nefis bir yemeğini yapacağım. Sessiz videolarım çok meşhur oldu. O yüzden şimdi ben susuyorum. Yemeği yapıyorum. Sonra videonun sonunda tekrar buluşuyoruz. Sorumu soruyorum. Hadi bakalım başlıyoruz.
Sarımsak ve sakız kokusu birleştiğinde olağanüstü koku bir araya geliyor. Görüntü de bence şahane oldu. Lezzeti hiç söylemeyeyim. Kendiniz tadın, kendiniz bana söyleyin. Çok basit bir yemek yaptım. Ama çok farklı bir teknikle yaptım. Malzemeleri en iyi olduğunu düşündüğüm tekniklerle birleştirdim. Aslında karşınıza güzel İzmirli bir tabak yaptım. Ama İzmir'de böyle bir yemek yok. Bu Aydan'ın mutfağından bir yemek. Ne yaptım? Patlıcanları közledim. Zaten ben közlenmiş patlıcanla yemek yapmayı seviyorum biliyorsunuz. Daha öncelerde de var o yemeklerden. Patlıcanlar közlendi. Bol sarımsak doğrandı. Şöyle bir zeytinyağında, iyi bir zeytinyağında hafif şöyle bir terledi o sarımsaklar. İçine hemen közlenmiş patlıcanları iri iri doğradıklarımı attım. 5-10 dakika önceden birazcık su, limon suyu, biraz damla sakızı tozu, sakız tarhana ve unla çırptığım suyu üzerine döktüm. Zaten 5 dakika tıkırdaması yetiyor çünkü patlıcanlar pişmiş. 5 dakika tıkırdattım yüksek ateşte. Sonra onu aldım. Kendi halinde o 10-15 dakika böyle bir ılındı. O arada zaten sarımsaklar biraz daha yumuşamaya devam etti. Sonra birazcık tahin ve süzme yoğurdu çırpıp taban yaptım tabağıma. Yemeği koydum. Üzerine de her zamanki gibi vazgeçemediğim, lezzetinden ve görüntüsünden vazgeçemediğim mikro yeşillikleri şöyle bir serptim. Yanına bir zeytinyağlı böyle focaccia ekmeği yaptım. Üzerine birazcık susam, biberiye ve İzmir tulumu serptim.
Yine güzel bir zeytinyağını gezdirdim üzerine, fırına verdim. Normal ekşi mayalı bir ekmeğim aslında bu benim ekmek hamurumdu. Soğuk mayalama yapmadan direkt şekil verip fırına attım. Bu da böyle güzel gözenekli bir şey oldu yani, çok tatlı oldu o da, mis gibi kokuyor. İkisi birbiriyle çok güzel uyacak. Bu olsa da olur, olmasa olur, artık o keyfe keder. Ekmek zaten yapıyordum, onu da yanında yaptım. Gelelim sorumuza. Evet. Şimdi size sorum şu. Zeytinyağlı yemek pişirmenin 3 tane olmazsa olmaz sırrını yazacaksınız. Ben 10 tane sıraladım aşağıda. Bunların bazısı genel kurallar, bazısı benim mutfağımın kuralları. Ama onların içlerinden 3 tanesi olmazsa olmaz. Eğer onu yapmazsanız zeytinyağlı yemeğiniz lezzetli olmaz. Şimdi bu yemeği yapmak 10-15 dakika. Közlenmesi de bir 15 dakika falan. İşte yarım saatte böyle bir şahane yemek. Afiyetle.